Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle okula dönüş kırtasiye alışverişimde neler aldım 3'ü göstereceğim. Hemen başlayalım. Belki bizim okulda beslenme saati olur diye beslenme kabı aldım. Şöyle içini de göstereyim hemen. Şöyle. Burada kaşık ve çatalı var minik. Şöyle içi de böyle zaten. Normal bir beslenme kabı. Belki oyun hamuru, belki böyle oyun oynarım diye oyun hamuru ya. Ben böyle oyun hamurunu oynamayı seviyorum arkadaşlar. Şöyle açıp göstereyim. İçinde şöyle bir şey. Silici, sıvı silici, şerit silici ve üstünde kalem tipi sıvı silici yazıyor. Şöyle seti olan bir silici seti aldık. Şöyle bunu da şuraya koyalım. 2 adet sticker aldık. Bir tane yapıştırıcı seti. İçinde sıvı yapıştırıcı, bant ve stick yapıştırıcıymış. Sonra 4 adet simli kalemler aldık. Pembe, mavi, mor ve yeşil. 4 adet fosforlu kalem. Yeşil, sarı, turuncu ve pembe. Bir adet daha sıvı yapıştırıcı. Bir adet sarı fosforlu kalem. Böyle renkli bantlar, üçlü. Pergel pembe böyle göstereyim size. Bir adet şöyle üstünde silgisi olan bir şöyle kamerada turuncu olarak gösteriliyor ama bu pembe arkadaşlar. Sadece şu silgi yeri turuncu. Mavi bir falçata.
Devam edelim. Şuradan göstereyim. Böyle müzik defteri. Şöyle. Bir adet daha müzik defteri. Ve böyle üstten kapaklı çıt çıtlı dosya. Yeşil renkli böyle. Şuradan kağıdınızı koyuyorsunuz. Aslında bu kırtasiye malzemeleri girmiyor ama bir tane de sıkışı böyle pasta gibi. Pasta yani bir kek pasta. Ne olduğunu bilemedim şu anda. Bir sıkış arkadaşlar, bakın. Evet arkadaşlar, bugünlük bu videomuz bitti. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.